Türk toplumu olarak e, afet ülkesiyiz ve deprem kuşağında yer alıyoruz. E, dolayısıyla bu depremler geçmişten günümüze gelinceye kadar sıklıkla oldu ve bundan sonra da olmaya devam edecek. E, bizim bu noktada afete hazırlık yapmamız, afet konusunda bilinçli olmamız e, ve bu krizi yönetebilmemiz çok önemli. Elbette e, kamusal e, önlemler, tedbirler önemli olduğu kadar bizlerin birey olarak da e, önlemler alması, bu krizi yönetebilmesi önem arz ediyor. Peki biz bu krizi nasıl yöneteceğiz? Öncelikle e, bir zihinsel dönüşüm gerekiyor. Bu zihinsel dönüşüm e, biz iletişimci olduğumuz için medya yolundan açıklamaya çalışayım. Bizim takip ettiğimiz hesaplar, e, bizim sosyal medyadaki dezenformasyona yönelik bir mücadelede e, bulunmamız lazım. Örneğin e, depremle ilgili işin ehli olmayan, jeoloji alanında hiçbir çalışması bulunmayan bazı hesaplar, e, işte sahte hesaplar oluyor vesaire e, ya da spiritüel kimlikler, e, önümüzdeki hafta deprem olacak, dört buçuk beş buçuk şiddetinde deprem olacak ya da işte evime böcek girdi, evime karınca girdi, büyük bir depremin habercisi mi bunlar? E, bu tarz paylaşımlar e, toplumu büyük bir huzursuzluğa e, neden olmakta. Bu huzursuzluk literatürde sismofobi olarak geçmekte. Sismofobi, şu an günümüzde pek çok kişi e, depremin bu psikososyal sonuçlarıyla yüzleşiyor. Halihazırda zaten e, altı Şubat depreminden sonra toplumumuz e, büyük bir psikososyal e, travmaya maruz kaldı. Bir de benzer şekilde aynı depremler olacak diye insanlar hop oturup hop kalkıyor, büyük bir tedirginlik içerisinde. Bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Ee, bu dezenformasyonla mücadele ederek işin ehli olmayan kişileri takip etmememiz gerekiyor. İşin uzmanlarının, e, resmi kaynaklarının açıklamalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, biz depremin şiddeti hakkında, hangi tarihte hangi şiddetin olacağı hakkında net bilgiye sahip olamıyoruz. E, elbette ki e, fay hattının olduğu yerler var. E, buralarda yaşıyorsak, hatta buralara komşu yerlerde yaşıyorsak ne gibi önlemler alabiliriz? Bireysel tedbirlerimiz bu noktada önemli.
Öncelikle bu bireysel tedbirler, e, elbette okullarda, kamu kurum kuruluşlarında, e, önem arz ettiği kadar ailede de başlaması gerekiyor. E, aile yanında, e, herkes tatbikat yapabilmeli. E, depreme karşı hazırlık olunmalı. Eğer bu tatbikatı yaptığımız takdirde biz bu depreme karşı, sismofobiye karşı, e, önlem almış oluruz. Bu şekilde mücadele etmiş oluruz. Deprem korkumuzu bu şekilde bertaraf etmiş oluruz. Nasıl tatbikat yapacağız? E, yani bu tatbikatların sık sık devam etmesi gerekiyor. Adeta, e, çocuklarımızın özellikle kendi ismini, e, ismini nasıl iyi bir şekilde biliyorsa deprem anında, bir afet anında kendini nasıl koruma altına alabileceğini, mahremiyetini nasıl koruyabileceğini, hatta nasıl hayatta kalabileceğini öğretmemiz gerekiyor. Eğer evimizin depreme dayanıklı olmadığını düşünüyorsak, e, veya evimizin alt katında, e, iş yerleri bulunuyorsa biz bununla ilgili belediyelerden o iş yerlerinin kesik kolon, e, yapıp yapmadığını, kolonları kesip, kesip kesmediğiyle ilgili başvurular da yapmalıyız. Yani belediyelerin acilen, e, şehir merkezlerindeki dükkanların, e, kesik kolon olup olmadığı ile ilgili, e, bir inceleme yapması gerekmekte. E, deprem anında, e, kesinlikle asansör boşluklarında yer almamalı, asansöre binmemeli, balkonlara çıkmamalıyız. E, Dediğim gibi hayat üçgeni, e, yaparak cenin konumunda, e, o şekilde deprem bitene kadar kalmalı. Deprem bittikten sonra da hızlı bir şekilde binayı tahliye etmeliyiz. Çünkü büyük bir deprem meydana geldikten sonra artçılar devam etmekte ve devamında büyük bir deprem de meydana gelebilmektedir.